Üstad, bu çile yoluna nasıl başladınız? Bu meşakkatli şairlik hırkasını ne zaman giyindiniz? Nasıl başladı şairlik maceranız?
Çocuktum. O günde aynen böyle kar yağıyordu.
Necip! Necip yavrum! Necip, gelsene. Bak sana ne göstereceğim. Erimekte vücudum. Onulmaz derde düçarım. Sinemde feleğin narı, derman bilmez naçarım. Bunu ve bu defterdeki şiirleri bu ablan yazdı işte. Senin de şiir yazmanı, büyüyünce şair olmanı ne kadar çok isterim bilir misin? Sahi söylüyorum, çok isterim şair olasın.
Erimekte vücudum, onulmaz derde düçarım.
Erimekte vücudum, onulmaz derde duçarım. Sinemde feleğin narı, derman bilmez naçarım. O günü yıllardır unutmadım. Çok etkilenmiştim zahir. Şiiri sevdim ve inandım. Çok çalıştım. Ve hep düşündüm. Bir gün anneme ilk şiirimi okudum. Daha önceleri de yazmıştım ama güvenememiştim. Bu defa yazdığımın şiir olduğunu sanıyordum. 17 yaşındaydım. Şiirin adı Akşam'dı. Güneş çekildi demin, doğdu bir renk akşamı. Bu bütün günlerimin içime denk akşamı.
Hadi, devam et. Çok güzel. Hadi oğlum, hadi.
Anne!
Hadi yavrum.
Akşamı duya duya, sular yattı uykuya. Kızıllık çöktü suya, sandım bir cenk akşamı.
Berhudar ol oğlum Necip'im. Allah devamını erdirsin.
Bir daha da şiirden ayrılamadım. Bana cefalar çektirdi. Yolumu buralara uğrattı, yine de ayrılamadım. Çile yolunda.